Kaç tane varmış?
Ondan yüz tane daha alacağım, yüz tane.
Oh, tamam. Ben
Tamam, teşekkür ederim.
Eve geldik şu an, eve geldik. Efendim Ali.
Öncelikle ne diyelim, annemizi kaybettik tabii ki. Üzüntülüyüz. Yani köy içi diyeyim, yani iki arabalık yol, yani karşıdan buraya geçerken yani otuz metre öteye savrulmuş kadın. Ne diyeyim yani, arayanlara, soranlara, başsağlığı dileyenlere ne diyeyim, teşekkür ediyoruz. Gece akşam dokuz buçukta sağ olsun öyle yani şey bir kadındı yani, bahçeden topladığını, yaptığı turşusuydu, la, yani her şeyini paylaşırdı. Yine bir arkadaşımı diyeyim hani yardım edeyim, araba buraya park etmişler. İşte eşyaları arabaya koyarken iki kadın önlü arkalı yürürken öndeki geçiyor arkadakine, annemize çarpıyor araba yani. Ya, ya, paketleri işte arabaya taşırken hani ecel ne diyeyim hani bu kadar da köy içerisinde bu kadar hızlı sürülmez diyeyim, ne diyeyim. Kasis olmasa bir de, bir de hani belediye rica etmiştik, yapmıştı belediye ama kasis olmasına rağmen dediğim gibi yani otuz metre öteye savruldu kadın yani arabanın önü yok ne kadar hızlı çarptıysa. Hastaneye kaldırıldı işte, biz de İstanbul'daydık, duyduk haberini geldik ama yani vefat etmişti yani. Şimdi bugün Mahmudiye, Sapanca ilçesi Mahmudiye Köyü Camii'nde ikindi namazına mütakip yine Mahmudiye Köyü mezarlığına, Mahmudiye mezarlığına defnedeceğiz. O da İzmir'de, onun da işte toplantısı var, onda katıldı. Dün ben de İzmir'deydim. O da şimdi geliyor, sabah uçağıyla geliyor. O da üzüntülü tabii yani sonuç itibariyle.